Bu evde artık grev vardır. Ne haliniz varsa görün, serbestsiniz.
Ne oluyor baba, ne arıyorsun?
La oğlum burada her sabah normalde kahvaltı olurdu bir. Zeytin, peynir, kaşar ekmek falan bir şeyler olurdu.
Evet oluyordu, yok.
Evet çünkü ya.
Baba, çamaşır sepeti bozulmuş.
Ha. Nasıl yani kızım, içine çamaşır almak istemiyor mu?
Ya hayır baba ya, dün akşam elbisemi sepete koydum. Sabah bir kalktım baktım aynı öyle koyduğum gibi duruyor.
Normalde ne oluyordu ki?
Temiz ve ütülü bir şekilde dolabımda oluyordu.
Yemek yapmayı biliyor musun?
Yumurta kırmayı biliyorum.
Ha güzel, hadi yap da gel hadi.
Yok ben kırmayı biliyorum, pişirme sende.
Hiç merak etmeyin, bütün çamaşırları yıkadım ben.
Ha güzel kızım, aferin. Biz anladık hatamızı.
Evet anne anladık. Ben artık dışarıda bile ayakkabı giymiyorum.
Annem bana bildiğin her şeyi öğretti.